Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox yüklemeyi öğreteceğiz. Arkadaşlar ilk Google'a giriyorsunuz ve oradan Roblox yazıyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Evet, Enter'a basıyorsunuz ve şu kenarda küçücük bir Roblox yazısı var. Oraya tıklıyorsunuz ve karşınıza böyle e, kaydolma yeri çıkıyor arkadaşlar. Şu şekilde. Buraya biz kafadan atacağız. E, mesela evet, yapıyoruz arkadaşlar. Kafadan sallıyoruz şu an. Böyle Nisan'ın on üçü ve iki bin sekiz yılı olsun arkadaşlar. Buraya kullanıcı adınızı siz kendiniz yazın. Ve parolanız da en az sekiz karakter diyor arkadaşlar. Onları da siz kendiniz yapabilirsiniz. Mesela şifreniz arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı. Mesela sekize tamamlamak için arkadaşlar iki daha eklersiniz. yedi ve sekiz olur ve bu sefer kabul edilir. Ama eğer ikisinde de kırmızı yazarsa başka şeyler de ekleyebilirsiniz. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki diye. Ee, ama o kadar ikili sayılar koymayın arkadaşlar ki güzel olsun. Ee, şimdi arkadaşlar cinsiyet isteğe bağlı parantez içinde diyor. Demek ki bunu isteğe bağlı yapacaksınız. Ee, böyle arkadaşlar. Ve arkadaşlar size Brawl Stars ve e, Among Us oyununda e, yüklemelerini çekeceğiz. E, bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hem TikTok'ta hem de e, YouTube'da bizim kanalımız var. İki yerde de. Onlardan ım, oyunların yüklenişleriyle bakabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar Google'a giriyoruz. Mesela bir oyun yüklemek istiyorsunuz. Oyunlar yazıyoruz oraya. Evet arkadaşlar, şu şekilde. E, gördüğünüz gibi oyunlar yazdıktan sonra arkadaşlar e, en iyi oyunları indir diyor arkadaşlar. Oraya tıklıyoruz. E, Google Play ücretsiz oyunlara da tıklıyoruz. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi bir sürü oyun var. Bunların hangisini yükse-, yüklemek isterseniz bu size bağlı arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bir sürü oyun var. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi unutmayın.